Merhaba arkadaşlar. Kripto Yolcusu kanalına hoş geldiniz. Kaldıraçlı işlemlerle alakalı bilgi vereceğim. Risk yönetimi anlatacağım ve örnek bir işlem göstereceğim. Kendimde daha önceden kullanmıştım ama çok disiplinli yapamadığım için devam edememiştim. Şimdi tekrardan ben de arayış içine girdim. Belki tekrar yapabilirim. Öncelikle şunu bahsetmek istiyorum. Bir kaldıraçlı işleme girerken 100x, 10x, 2x olmasının hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Sadece burada aldığınız risk önemli. Siz kendiniz önce bir risk oranı belirlemesiniz. Her işlemde ne kadar kaybedebilirim maksimum diye. Ondan sonra ona göre kazanç oranınızı grafiğe göre ayarlamanız ve bu kazanç oranına göre işlem alıp almamayı tercih edip etmeyeceğinizi kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Burada risk oranınızı 10 dolar belirlediğiniz zaman 10 dolarla 100x, 100 dolarla 10x ya da 50 dolarla 2x girmeniz arasında hiçbir fark yok. Bir R kaybettiğiniz zaman her zaman 990 dolarınız kalacak. Bu nedenle bilinçli bir şekilde işleme girdiğiniz zaman kaybettiğiniz oran belli ve hiçbir şekilde kumarmış gibi davranmanıza gerek kalmayacak. Bunu özellikle belirtmek istiyorum çünkü hala çoğu insan 100x girdim diyor. Önemli olan 100x girmen değil, ne kadar risk alman, risk algını yönetebilmen, bu psikolojinin altından kalkabilmen. Bundan sonra yüksek paralarla 100x girdikten sonra ve pozisyondan çıkamıyorlar çünkü kar oranları, zarar oranlarını ayarlayamıyorlar. En azından şuraya gelsin çıkarım, buraya gelsin çıkarım diyorlar. Bu da doğru değil çünkü en baştan işleme girmeden önce planınızı, stratejinizi yapmanız ve ona göre duygu ve disiplinli bir şekilde, duygularınıza hakim olarak ve disiplinli bir şekilde işleme girmeniz gerekiyor. Öncelikle bu grafiği bir inceleyelim. Şimdi notları da sileyim, kafa karışmasın. Bu grafiği incelediğim zaman 15 dakikalık grafikte Ethereum'dayız. Bu şekilde baktığımız zaman burada bir iğne var. Burada oluşan bir yapı var. Bu yapı gelmiş. Sürekli aşağı düşmüş. Şu bölgenin likiditesi var. Bu bölgelerim var en başta ve buraları ala ala gelmiş. Likidite ala ala geliyor ve en son burada yeni bir dip yapıyor. Burada likiditenin alınması noktasını takip etmeniz önemli. Alınmazsa çünkü bu sistem çok doğru çalışmayabilir. Likitin alınmış olması bizim başarı oranımızı arttıracaktır burada. En son geldiğimiz seviyelerde yeni bir dip yapa yapa geliyoruz. En son burada bir dip yapmışız. Burada bizim bakmamız gereken şöyle bir yapı var. Onu da size göstereyim. Çizecek olursak şayet şu şekilde bir hareket var. Şu şekilde hareket, şu şekilde hareket, şu şekilde hareket, şu şekilde bir hareket. Grafiğimiz böyle devam etmiş. Şimdi burada market düşen bir yapıdayken Burada yeni bir dip yapıyor. Yeni bir dip yaptıktan sonra market bir önceki tepe noktası olan kısmım bu. Market sürekli düşerek geliyor. Bakın bir önceki tepeyi hiç kıramıyor. Ancak burada yeni bir dip yaptıktan sonra bir önceki tepeyi kırarak market yapısı değişiyor. Burada düşen market yapısı artık bu yapı market structure breaker dediğimiz şu yapı yukarı doğru kırıldığı andan itibaren artık marketin trendi değişmiş oluyor. Biz bu trend değişimini şu çizgi çekerek anlıyoruz. Biz burada likitlerin alındığını gördükten sonra, market yapısının değiştiğini anladıktan sonra yapmamız gereken bir şey daha kalıyor. Biz buraya Fibonacci'mizi çekiyoruz. Fiyatımız buradan buraya gitmiş. Burası bir dip, burası yeni bir yüksek. Biz yaklaşık buralardayken bu grafiğe bakıyoruz ve anlıyoruz durumu. Grafiği sağa kaydırıyorum. Daha rahat olması için. Şu seviye artık dip, bu seviye yine tepe. Artık burada bir market yapısı değişimi olduğu için iğnemiz buraya kadar geliyor grafiğimiz. Burası da 0.702 ya da 0.786 seviyeleri olabilir. Bunu da çift tıklayıp buradan kendiniz değiştirebilirsiniz ya da açıp kapayabilirsiniz Fibonacci'yi. Buraya geliyor. Bundan sonra işleme giriyor muyuz direkt? Hayır. Çünkü kar zarar oranımızı bilmiyoruz. Ne kadar risk alıp ne kadar kazanacağımızı bilmiyoruz. Bundan sonra alış pozisyonumuzu şuradan yaklaşık 0.702'den açıyoruz. Buradan bir seviyemize bunu işaretliyoruz. En dip yaptı seviye. Buradan da önceki aldığımız yüksek seviyeyi alıyoruz. Şurada. Yandaki Fibonacci'yi kapatıyorum. Bu grafiğimiz aslında bu tarafta. Şöyle alayım. Kafa karışmasın. En dibimiz burasıydı. En yüksek yerimiz burası. Bu ikisi arasında buraya koyduktan sonra bakın 2.37'lik bir risk ödül oranımız var. Biz Fibonacci 0.702 az önce çizdim, tekrar çizeyim. Kaydırıyorum. Bunu da uzağa alıyorum. Biz yaklaşık 0.702'den şuradan işlem alıyoruz. Burası bizim kar alma noktamız. Bakın grafik şu şekilde dip yaptıktan sonra geliyor. Market yapısı değişiyor. Geri geliyor. Geri geldikten sonra biz artık şu seviyeden alım emrimize giriyoruz. Girdikten sonra kar alım noktamız şurası. Şurası bizim ilk kar alım noktamız olabilir. Buradan kar aldığımız zaman biz 2.37'lik bir işleme girmiş oluyoruz. Yani 10 dolar yatırıp 23.7 dolar kazanmış oluruz. Riskimiz, kaybımız her zaman belli. Bunu 100, 237 dolar gibi de yapabilirsiniz. 1000, 2030, 2370 dolar şeklinde de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin risk aldığınızla alakalı. İstediğiniz kadar X açabilirsiniz. 100x'te açabilirsiniz. 10x'te, 2x'te. Maksat burada ne kadar risk aldığınızdır. Buna göre işlemleri yapıp, geri testleri de yapıp kendinizi bu grafiklerle alakalı çalışarak bu tarz işleme girebilirsiniz. En azından zararınız ve karınız belli bir oranla kısıtlı kalır. Likide olmazsınız, likidasyon maili gelmez, likidasyon maili almazsınız. Daha başarılı işlemler açıp kendinizi de geliştirme şansınız var. Bu şekilde işlem alırken risk ödül oranınız eğer şu şekilde daha yüksekse işleme giriş yapmayı tercih edebilirsiniz ya da bu şekilde olur ama grafik daha yukarı gitmiş olur. 3.6 gayet güzel bir orandır. Ama risk ödül oranı 1.6'dır. 2'nin altındadır mesela. 2'nin altında çok makul, mantıklı değil. Düşük çünkü. 2'nin üstünde 2.5 ve üstü genelde işleme gelebilir. Burada siz kendi risk ödül oranınızı belirleyerek grafikten de ne kadar eminseniz ona göre bir karar vererek en azından disiplinli bir şekilde ve duygularınızı bir kenara bırakarak işleme girip çıkabilirsiniz. Burada gal grafiği üzerinde benzer bir yapı tespit ettim. Bakıyorum önceki likidasyon bölgelerinde alınmış. Sürekli de bir yaparak gelmiş. Fiyat düşmüş. Daha öncekilerde yüksek bir tepe yaptığını söyleyemeyiz. Düşerek geliyor grafik burada. Bu noktadan sonra artık yeni bir dip görüyoruz. Market yapısının bozulduğunu görüyoruz. Bunu daha iyi gösterebilmek adına bu şekilde işaretlemek istiyorum. Şu an bu noktadayız. Bu şekilde dip tepe, dip tepe, düşen tepeler, en son bir dip ve artık son tepeden daha yüksek bir tepe yapmışız. Buradan çizgimizi atıyoruz. Bunu siliyorum artık. Burada market yapımızın kırıldığını görüyoruz. Bu seviye bu taraftan kırılmış. Burada artık yeni bir 0, 1'den 0'a giden bir Fibonacci çiziyoruz. Burada 1-0 arasında bizim yaklaşık işleme gireceğimiz yer 0.702 olabilir, 786 olabilir. 702 tercih edilebilir. 618 olur ama o da kar zararını düşürdüğü için çok tercih etmiyorum. Etmem yani. Buradan alım pozisyonunu 0.702'ye yaklaşık koyduğum zaman bunu en dibe getiriyorum. Bunu en tepeye getiriyorum.
Bakın 2.32'lik bir oran. Burada 10 dolarlık bir işlem yaptığımız zaman zararımızı 10 dolar olarak sınırlandığımız zaman 23 dolarlık bir kazanç elde edebiliriz. 100 dolarlık bir risk aldığımız zaman 232 dolar bir kazanç elde edebiliriz. Kar zarar oranımız 2'nin üstünde olduğu her ihtimalle iki işlemden birinde doğru yapsak bile cüzdanımız kâra geçiyor. Bunu bu şekilde değerlendirebiliriz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın.